Onun için Hasan Ufuk Bey, geldiğiniz partinin evinize geldiniz. Kıymetini bilin. İşimiz bitti. Hadi güle güle denmez. Bu partide bırakın genel başkanlığı, mahalle yönetiminde, sandık başkanlığında bile görev almışsa vefa duygusu vardır, vefa. Onun için geldiniz, başımızın üstünde yeriniz var. Ama geldiniz, geldiğiniz yeri görün. Farkı yaşayacaksınız. AK Parti'ni duyduğumuz, bildiğimiz, senin orada ne işin var? Senin nefesin bizde, senin havan bizde, senin oksijenin bizde. Sen yanlış yerlerde ne işin var diyerek zaman zaman sohbet ettiğimiz kardeşimiz, milletvekilimiz Hasan Ufuk Bey ile beraber inşallah daha iyi bir yıl geçireceğiz. Ve bizim kahramanımız, liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Onun için Hasan Ufuk Bey, geldiğiniz partinin evinize geldiniz. Kıymetini bilin. Bu partide ahlaksızlık, yolsuzluk, rüşvet, dedikodu yok. AK Parti diğer partilere nasip olmayan, Hasan Bey gene size söylüyorum, bir genel başkana sahip, bir lidere sahip. Bu partide görev almış, görevi bitmiş insanlara hakaret edilmez. İşimiz bitti, hadi güle güle denmez. Bu partide bırakın genel başkanlığı, mahalle yönetiminde, sandık başkanlığında bile görev almışsa vefa duygusu vardır, vefa. Onun için geldiniz, başımızın üstünde yeriniz var. Ama geldiniz, geldiğiniz yeri görün. Farkı yaşayacaksınız. AK Parti adı AK, kendisi AK ve her şeyi en iyisiyle yapmaya gayret eden büyük bir teşkilat. Sizi alkışlıyorum, sizi tebrik ediyorum.